Merhaba sevgili yatırımcılar, Borsanın Nabzı kanalıma hoş geldiniz. Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer kimdir? Kaç yaşında? Thodex CEO'su Faruk Fatih Özer'in biyografisi. Thodex'in kurucusu Faruk Özer'in 2 milyar dolarlık kripto parayla Tayland'a kaçtığı iddiası ekonomi gündemine damga vurdu. Thodex'in internet sitesinin kapanmasının ardından Faruk Fatih Özer'in Twitter ve Instagram hesaplarının kapattığı da görünüyor. Peki Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer kimdir? Kaç yaşında? Kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in son 24 saat içinde internet sistemini kapatarak yaklaşık 2 milyar dolarla İstanbul Havalimanı'ndan yurt dışına çıktığı iddia edildi. Sosyal medyada trend topic olan Thodex başlığı altında kullanıcılar tarafından Faruk Fatih Özer'in kaçtığı iddia edilerek yüzlerce paylaşım yapıldı. Faruk Fatih Özer kimdir? Faruk Fatih Özer 2008 yılında Koinex şirketi ile kripto para borsasına giriş yaptı. 2017 yılında Thodex'i kurdu. Thodex şirketi başta Türkiye olmak üzere Myanmar, Azerbaycan ve İngiltere gibi ülkelerde de faaliyet gösterdi. Bir dönem e-ticaret sektöründe de aktif olan Faruk Fatih Özer ardından yazılım teknolojileriyle ilgilenmeye başladı. Özer son olarak 2020 yılında GameBridge mobil oyun platformunu kurmuştur. Memleketine ilişkin herhangi bir bilgi bulunmuyor. İstanbul Emniyeti şirketin kurucusu Faruk Fatih Özer'in 20 Nisan akşamı Arnavutluğun başkenti Tiran'a gittiğini açıkladı. İstanbul Emniyeti soruşturma kapsamında Thodex binasına girildiğini ve gerekli işlemlerin yürütüldüğünü söyledi.